Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeniden güzel bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz anne baba olarak çocuğumuz herhangi bir hata yaptığında kendimize ona ceza verme lüksünü görüyoruz maalesef. Bence en hatalı ceza verme yöntemi çocuğumuzun duygularını hiçe sayarak cezalandırmak. Yani çocuğumuz korktuğunda onu cezalandırmak. Yani onun korkusunu hiçe sayıp travma derecesine gelecek şekilde cezalandırmak. İkincisi öfkelendiğinde onu susturup bir köşeye işte cezalı bir şekilde itmek. Üçüncüsü ise arkadaşlar çocuğumuz ağladığında saçmalama, bu da ağlanacak üzülecek bir şey mi diyerek çocuğumuzun duygularını azımsayarak, yani onu ezerek ceza verme şekli. Biz ne yapıyoruz? Bu şekilde çocuklarımıza ceza vererek çocuklarımızın duygularını hiçe sayıyoruz. Yani şunu söylemek istiyor çocuğumuza. Senin duyguların yok. Sen bu duyguları, yani bu duygularını bu şekilde tepki verirsen ben seni sevmem. Yani benim onayladığım duyguları davranabilirsin. Onaylamadığım duygularını dışa vuramazsın deme şekli aslında bu. Ki çocukların anne babayla arasının açılmasına, çocuğun aynı evde yaşasa bile ailesinden uzaklaşmasına sebep veriyoruz. Ve şunu söylüyorum arkadaşlar, bizim küçükken çocuklarımızın duygularını yok sayarak büyüdüğünde onları birer vahşi, birer duygu canavarı olmasına sebep oluyoruz. Lütfen anlayarak, dinleyerek, bizim de o yoldan geçtiğimizi varsayarak, yani biz de bir zamanlar çocuktuk, empati kurarak çocuklarımıza yaklaşalım. Dikkat edelim. Onlar geleceğimizin sermayesi. Hoşça kalın.